Bağırma lan hanımefendiye, korkacak. Yok korkma korkma. Sana bir şey yapmayacağız. Paraları alıp sadece.
sikeceğiz
Her oğlum lan hadi şorreyin aktı yürü amına koyduğumun topu.
O ne lan?
Dayı.
Yavrak. Amını götünü sikeyim. Yenir mi oğlum o?
Sıcak dayı, yüreğim yanıyor ya.
Lan o kadar sıcaksa git.
Anamın amını.
La deli.
He o da var değil mi?
Lan diyor.
Yarrağını yalarım lan senin hayvan. Yeminime var ya. Anam çok güzel dolma yaptı size. Elleriyle.
Harbi mi lan?
He, mumbar ve karın da var.
Kardeşim sen sus var ya, bir tarafım şişirecek ya şimdi.
Lan işin gücün boğaz var ya, Allah'ını sevdiğim.
Boş ver Abi.
diyor.
Seni bilen biliyor. Senin ayakkabından su içilir abim benim.
Amına kodumun topu.
Ayakkabıdan su mu içilirmiş?
Saygıdan yani abi.
Sana göre ne var?
Siz de kırk kişi abi demeyin oğlum, adamı rollendirmeyin o zaman.
Arama, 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 arama.
Namussuza bak hele. Telefonu yüzüme kapattı kardeş.
Bak şimdi orospu çocuğu.
Önlerine çıkacağım. Yüzünü göreceğim o kahpenin.
Tamam ben de oğlum direkt karşısına çıkacağım. Yüzüne sıkacağım onun.
İyi kardeş.
Hadi emanetleri alak arabadan.
Ya o güzel mi lan o? Dur hele dur dur dur. Ben sana demedim mi lan kafana sıkacağım kahpe?